Minişler haydi uykuya. İstek video. Anne, anne. Ay. Hadi kızlar, artık uyuma vakti. Hadi bakalım. Mary, Süslü. Hadi bakalım kızlar. Anne bana artık ilkokul muameleleri yapma, yapmaktan bıkmadın mı sen? Aa, çok ayıp. Hadi Süslü. Abla ya, çok üşeniyorum biliyor musun? Of. Yarın okul var kızlar. Siz de halen televizyon ya da P C'lerin ya da tabletlerin ya da telefonların derdinde misiniz? Anne birazcık öyle oldu ya. Uf, telefon çok iyi geliyor. Ee, bak gece, gece olduğu için herkesin uyuması gerekir. Yani uykularını alamayan çocuklar sınıfta derslerini bile dinleyemezler. Hı, peki o zaman. Hadi Süslü. Anne benim hiç uykum yok ki. Allah ben çok istiyorum, gezeceğim. Şşt, yat bakayım yatağına hadi. Anne ama. Hadi. Uf, tamam be. Bak benim bile çok uykum geldi bak. Yarın sizi okula kaldırırken zorluk olup olmadığını çok iyi izleyeceksiniz, tamam mı kızlar? Anne saatin kaçında yatırdığını farkında mısın? Kaç? Bak saat dokuz, yarın ne kadar rahat kalkacaksınız. Yani bak yarın çok iyi kalkacaksınız, benden tavsiye. Üf, tamam anne gidebiliriz. Tamam hadi görüşürüz. Tatlı rüyalar anneciğim. Tatlı rüyalar anne, sana da canım. Bir saat sonra. Uf uyuyamıyorum ya. Çok hiç uykum gelmiyor ki. Neden uyuyacağım? Saat daha kaç olmuş? Uf, saat on bir ve biz yataktayız. İnanmıyorum. Normalde saatin on ikisinde yatağa yatıyorduk. Uf ne kadar güzeldi. Pişt Süslü. Ay abla ne var ya? Uyudun mu? Yok. Sen? Ya ben de uyumadım da. Ne yapalım? Bilmiyorum ama annemler bir tıkırtımızı duydu mu geri, geri yatağa postalar bizi abla. O da doğru ya. Üf, gün boyu yatakta geçireceğiz herhalde. Yani sabah okula kadar böyle geçireceğiz. Uf, hiç sevmediğim bir şeydir biliyor musun? Abla senin olduğunu biliyorum yani. Senin okulu sevmediğini çok iyi biliyorum da. Ya gene ben birazcık seviyorum. Abartma ya. Uf, sus. Sınav notlarından seksen, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş alacağına altmış alıyorsun la. Uf abla ya. Uf.
Abla ben uyumak istemiyorum ki, annemin zorunluluğuyla biz böyle uyuyoruz. Hadi birazcık oturalım da tablet ya da telefon oynayalım. Ay ben ense yok ne oynasak, yok hiçbir şey oynamıyorum. Uyanık kalalım, konuşalım. Aynen. Sabah. Hadi bakalım günaydın. Yepyeni bir hafta başlıyor kızlar. Herkes uyansın. Ya ama anne biz okula gitmek istemiyoruz. Hadi bakalım, dün ben sizi kaçta yatırdım? dokuza yatırmadım mı? Kalkmanız gerekir normalde kızlar. Hadi kızlar kalkın artık. Anne ya uf, gene mi okula gideceğiz ya? Bıktım şu yeni haftalardan. Bak kızım, akıllı düzgün konuş. Öğretmenlerin senin eğitimini, sonra okumanı, bayağı şeylerini sağlayan kişilerdir. Yani bunları unutma. Öğretmenlerin, siz, öğretmenlerin sizler için vardır. Üf, iyi tamam anne, ben gidip elimi yüzümü yıkıyorum. Ay matematik şeyini unuttum ya. Süslü hadi kalk kızım. Benim de uykum ne varmış be. Süslü kızım kalkar mısın? Süslü. Anne ya. Bir günde uyandırmasan ağzım gerçekten açık kalacak. Of. Git yüzünü yıka bak. Anne ya. Hay Allah, sabah kalkmayı bile bilmiyorlar. Neyse. Bitti mi işiniz? Benim çok uykum var herhalde ya. Hadi kızlar gelin. Ay anne. Ben gitmesem olur mu? Kızım ya, bugün sınavınız var bir hatırla bakalım. Gidip de yazı tahtasını göstertme bana. İyi tamam. Ne yazılısı vardı anne? Bak sen şunu hele. Daha yazı tahtasını bile ezberleyemiyor. Matematikten yazılısı var ve çalışmıyor. Hmm, çok kızdım şimdi. Benim boyumu aşmışsın, kocaman kız olmuşsun ve daha link sınavlarına çalışmıyorsun. Anne, ya anne ben sınava çalıştım ki. Çalıştığın şimdiden belli oluyor. İyi bakalım, sana bir çarpma işlemi sorayım. on kere on. on kere on yüz. Aferin, bravo. Birazcık çalıştın galiba. Yani on kere ondan belli olmaz da. Hadi bakalım, sınavdan yüksek not bekleyeceğim. Tamam, uf. Hadi Süslü gidiyoruz. Abla.
Bizim anne bugün ilk sınavımız var biliyor musun? Hadi bakalım canım. İyi o zaman senin için de. Vay vay vay. Süslüye karşı beni satışa. Üf, hadi olur mu öyle şey? Matematik sınavından yüksek not bekliyorum bak. Üf, anne tamam artık ya. Tamam anne. Hadi bakayım gidin. Servisiniz bekliyor. Hadi. Çabuk hadi, servisiniz bekliyor. Hadi kızlar hazır mısınız? Hazırız. Anne biz gidiyoruz. Ay ablam okul çantasını unuttu. Yetiştireyim onu. Abla okul çantanı unuttun. Arkandan bile ben yetiştiriyorum. Kızlar da gittiğine göre oh uyuyabilirim.